Kelebeğim, yıllardır senin, hergün gelmeni beklerim. Sensin, hayallerimi, duygularımı süslersin. Bir gün çıkıp geleceksin, adım gibi bilirim. Kardelen çiçeğim, kelebeğim, nerdesin? Bazen yoldan çıktım, hiç telaş etmedim. Sabırla yalnız kalbimin sesini dinledim. Rabbim güzel yazsın bizim kaderimizi. Kardelen çiçeğim, kelebeğim, nerdesin? Hasretinle yandım, boşuna telaşlandım. Seninle mutluluk, kader yüzüme gülsün. Ahlakın gül, uzun ömürlü, hayırlı olsun. Kardelen çiçeğim, kelebeğim, nerdesin? Yıllarca bir yastıkta, sevgiyle koruruz. Rabbim bilir, inşallah sevgili kuluyuz. Ömrümüzün güzel yılları, mutlu oluruz. Kardelen çiçeğim, kelebeğim, nerdesin? Çekinir yanlış anlarım, cesaret edemem. Rabbim bizi karşılaştırsın, ben bilemem. Zaman gelip geçiyor, fazla bekleyemem. Kardelen çiçeğim, kelebeğim, nerdesin? Bahçelerde güller, sonbahar olur, solarlar. İlkbahar güller, yeniden açar, umutla dolar. İstersen mutluluk, sevgiyle, saygıyla olur. Kardelen çiçeğim, kelebeğim, neredesin?